Bu fuar devam ettiği müddetçe ben başkan olduğum bütün yıllar ben bu fuara geldim. Ben e, gerçekten e, bu fuar görmek istediğim, yani işim olmasa da bile ziyaret etmek istediğim yerlerden birisi. Gerçekten yani burası el emeği, göz nuru, e, inanılmaz bir e, değerler manzumesi olan bir yer. Bu fuarda bunları görüyoruz. Yani yerin altından çıkan yani bir taş neticede hiç kimsenin şekillerine veyahut da değerine itibar etmediği bir değerin buralarda ne hale geldiğini görüyoruz. Adeta sanatçılarımız, mermercilerimiz o taşları tablo haline getirmiş. Gerçekten birer sanat abidesi haline getirmiş. Sizler de bunu resimliyorsunuz. Ben şahsen yani bu tabiatın böyle görünümünü hayranlıkla izliyorum arkadaşların yaptığı bu eserleri. Ha tabii bu eserlerin bütün bunlardan sonra ticari değere de ulaşması gerekiyor. Ticari değer ulaşması için bu fuarlar özellikle yurt içinde herkes biliyor mermerimizi, herkes alıyor ama yurt dışındaki insanlarımıza, dünya milletlerine bunu satmamız gerekiyor. Arap ülkelerine, başta Amerika'ya ve Avrupa'ya ve de Çin'e kadar bu değerimizin pazarlanması gerekir. Bu pazarlanmanın da bence daha çok ülkemizde yer altından çıkan bu taşın katma değer yaratılarak satılması en önemli dileğimizdir. Yani taşı blok olarak değil, daha çok değerlendirerek satmak bence ülkemizin beklentileri içindedir. Çünkü bizim ülkemizde katma değere çok ihtiyacımız var. Nasıl sanayici katma değeri yüksek ürünler yapmak zorundadır diyorsak, çünkü nasıl teknolojik ürünler yapmak zorundadır diyorsak, mermerde de daha çok katma değere dönük nihai ürünleri üreterek satmak zorundayız. Dolayısıyla mermercilerimiz her geçen yıl bunu yapıyorlar. Bunun farkındalar. Onun için onları kutluyorum. elli dokuz tane firmamız gerçekten, yani Denizli firmamız bu fuarda gururla yerini almış durumda.